Muhteşem bir şarkı bu. Şakir yürürken önüne bakmıyor. Bir de şu çarşıya gideyim. Çarşıdan çarşıya geçmeye çalışan bir yaşlı. Çarpışacaklar. Bir şey yapmalıyım. Alo polis bir kaldırım kazası gerçekleşmek üzere. Beyefendi elinizdeki telefon değil gofret gofret. Bakayım hakikaten telefon değilmiş. Merak etme amca yolundaki pürüzleri gideriyorum. Ah, ah, Salça mı kırdım? Salça kırığı çok geç iyileşir amcacığım. <laughs> evet. Sıradaki derdi olan vatandaş. <laughs> Ayı dilinden anlayan var mı? Bakayım. <laughs> Yok anlaşılmıyor. <laughs> Pekala sıra Şakir ve velilerinde. Aman oğlum sen yürüme. Dur biz hallederiz. Bu çocuğa ne oldu bilmiyoruz çok akıllı usluydu. Yaşlılara karşı çok saygılıydı. İsterseniz dedesine sorun. Kafam kokuyor mu doktor hanım? Ben doktor değilim. Hocaman. ver bir kilo patates. Dedemizin biraz kafası karıştı. Aha. Hadi görüşürüz. Yürümeyi nasıl unuttu anlamış değiliz. Maalesef iş ciddi. Şakir'in yürüme ehliyeti alması gerekiyor. Hı? -hı. Ee, özür dilerim. Bilmeden yaptım. Tamam. Önüme bakmıyordum ama yürüme ehliyeti çok saçma değil mi? Eğer ehliyetsiz yürürsen ceza alacaksın genç adam. Trafik kurallarına uymalıyız. Ee, gidip Cüneyt amcadan özür dileyeceğim ve artık önüme bakacağım. Ee, ehliyete gerek yok. <gülüyor> <gülüyor> Affedersin. Görmedim. Harbiden önüne bakmıyor bu çocuk. Serçe parmağımı vurdu. <laughs> ehliyetiymiş. Sanki ben yürümeyi bilmiyorum. Ha, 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 ha. Aa, i̇leri gitmeye ya. çalışıyorum ama olmuyor. Genç adam, bakıyorum da yürüme ehliyetin olmadan yürüyorsun. Sana ceza yazmalıyım. E, ne cezası? Şu yaşlı arabayı karşıdan karşıya geçireceksin. Hızla giden dedelere dikkat et. Gel arabacık, hadi. <laughs> yavaş, yavaş. Durun, durun. Araba geçiyor geçtik Hadi görüşürüz arabacık <laughs> Şakir hadi oğlum birazdan yürüme okulunda ilk dersin başlayacak. Gidip ehliyetini almalısın. Hem Necati'yi de yanında yollayacağız. Sıkılma diye. Tata. Şakir promosyonu Necati göreve hazır. Necati sürpriz yumurtadan çıkmalıydın. Gerçek bir deve kuşu yumurtasından değil. Bunca yıldır deveyim, hiç kuş olmadım. Deve kuşuymuş. <laughs> Pekala çocuklar On adımda adımlama dersimize hoş geldiniz. Önce adımları öğreneceğiz. Evet Necati Bey. Ben de sadece iki adım var. Kalanı Şakir'den borç alsam olur mu? En iyisi deneyerek öğrenmek. <laughs> Bizim için sağ adımınızı atar mısınız? Ha. Ha. Bir daha deneyelim. Yavaşça. Eh. Olgu sayılır. Şimdi sol adım. Sağ, sol. Sağ, sol unutmayın. Sağdan sonra neymiş? Sol. Bersi. Saçmalık bu. Ben gidiyorum. Aferin Şakir. Sağ, sol. Oh. Eyvah. Sağdan sonra yine sağ adım attı. Ne? Oh. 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 Ben yürümeyi zaten biliyorum. Ehliyete ihtiyacım yok. Aa, aa. Aa, Şakir sen de mi bu okuldasın? Çok sevindim. Çok mu sevindin? Bilmeyenler için söyleyeyim. Ceylan Şakir'in çok sevdiği bir arkadaşı. Onu görünce nasıl da 180 derece döndü baksanıza. Aa, ben yürüme okulunu çok seviyorum. Hep buradayım. Aa, iyi iyi. Dersime geç kaldım. Hadi görüşürüz sonra. Hop Maalesef giriş kursunu tamamlayamayanları almıyoruz. E, i̇sterseniz çok iyi dans ederim. O olmaz mı? Kendin uzaklaşır mısın? Yoksa seni mancınıkla fırlatayım mı? E, <laughs> yok yok ben giderim. Pekala. Kim bana ayağını gösterebilir? E, patates göstersem olmaz mı? Ayağınızı görmek istiyorum Necati Bey. Hayır o masanın ayağı. Hayır, o okul müdürünün sevimsiz kravatı. Cemşit, sen yürüyebiliyorsun. Niye buradasın? Gıcıklığına yürümüyorum ben. Üst kura çıkabilmek için derslerime çok çalışacağım ve başarılı olacağım. Ben de çok çalışacağım ve dolma yapacağım. Gel buraya. <laughs> patis, patis. ...için sınava girmek istiyorum. Hmm. Şakir bunun için henüz çok erken. Denemek istediğine emin misin? E, Necati abim patates kızartmasını pudinge banarak yemeyi sever mi? Ha? Ne bileyim? E, tabii ki evet. <laughs> pudinge geri ver. Ben... <laughs> Yapamazsın. Kanunen yasak mı? Hayır ama etik mi? Etik ne demek bilmiyorum ama onu da pudinge banacağım. Pekala Şakir. Jüriyi açıklıyorum. Dünya yürüme şampiyonu Bay Bacak Su Kas. Sukatın bol olsun. Sukatın bol olsun. Mahallenin muhtarı Bayan Her Masada ben varım. Ve tabii ki ününü kaybetmek üzere olan bir şarkıcı. Woohoo! <laughs> Başlayabilirsin. Hey! Çupu çau! Şakir! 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 şakir. Şakir kukaları geçiyor. Yokuş kalkışı başarıyla yaptı. Belediye çukurunun etrafından dolandı. Müzik kulaklığına hayır dedi. Yapması gereken tek bir şey kaldı. İki dede arasına park etmek. <laughs> yavaşlayamıyorum yavaşlayamıyorum. sana. Soldaki dedeye çarp. Onun sigortası var. Ne <laughs> Şakir dedeyi çift ayak daldı. <laughs> Bu ton zamanı. Parktan kaldın. <laughs> öğretmenim, parkı bana öğretin de geçeyim şu sınavı. Üzgünüm Şakir. Ama park müfredatın son konusu. Beklemen lazım. Ne kadar? Bakalım. Hızlanma, koşu, fotoğraf çeken teyzeyi aniden sollama. Hmm, Yaklaşık dokuz ay sonra. He? Ama dokuz aya Ceylan çoktan derslerini bitirmiş olur. İstersen arkadaşlarından öğrenebilirsin. Onlar hiç yürümediği için park etmeyi ve durmayı çok iyi biliyor. Ve dedelere çarpmıyorlar. <laughs> vay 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 vay. Bakın kim geliyor. Necati abi Kante'nin havalı çocuğu pozisyonu çoktan doldu taklit yapmana gerek yok. Tüm gün burada oturup etrafı keseceğine al da şu kaşarları kes bir işe yara. Ee, bana durmayı öğretir misiniz acaba? Olur. Ama sen de bize yürümeyi öğreteceksin. Durun biraz pazarlık yapalım. Yürümeyi öğreteceksin. Üstüne de iki koyun. Koyunum yok ki. İki tavuk. Tavuğum da yok. İki teşekkür et bari. Tavuksuz teşekküre ne dersin? Oğlum kontrolden çıktı kusura bakma. <laughs> sağ adım. Sol adım. Sağ <laughs> adım. Şeye bakın dikkatiniz dağılmasın. İnek uçuyor nasıl dikkatimiz dağılmasın? -ıı. Uyanın. Dağılmadık ki. Ee, ha, affedersiniz. Uyuyun ve uyanın. Hazır mısınız? Yürüyoruz. Patlis patlis patlis. Pekala şimdi siz bana park etmeyi öğretin. Çok kolay. Park etmek için duracaksın. Ağır. Aha. Evet tek yapman gereken durmak. Ee, bunun için mi vaktimi harcadınız? Bir şey öğrenmediğim yerde durmam ben. Nasıl durulurmuş göster ona bebek patates. Pati pati pati. Aa, müdür beyin üstünde güzel durdu. Bu Şakir'in yürüme ehliyeti almak için son şansı. Kukaları geçiyor. Yokuş kalkışında yokuşu kaldırdı. Şimdi park zamanı. Hı, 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 yavaşlayamıyorum. Diğerine çarp, diğerine. Şakir, Şakir, Şakir. Size kızmama şakir. rağmen beni desteklemeye mi geldiniz? Evet, çünkü biz bir aileyiz. Kaplumbağayla film nasıl akraba olsun? Çizgi film mi bu? Biraz ciddiyet. Durmak için durmalıyım. Size güveniyorum. <laughs> Yuhuu! çupa Yaşasın. Yürüme ehliyetini aldım. Şakir. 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 Uçma ehliyetimi yeni aldım. Gezdireyim mi? Ha? Ceylan nerede? Ceylan park etmeyi beceremediği için bir alt sınıfa düştü. Sağ Bakalım ne işler çeviriyorsun Pelin hanım. Hı? Bu ne böyle? Hı? Eh. Canavarlarla savaşıp dünyayı kurtarmak için süper kahraman olmak istemiştim. Kapı kapı dolaşıp domates satmak için değil. Kimse süper kahramanlara maaş vermiyor Birol efendi. Yoksa ben de şu anda bu muhteşem tekmeleri kötü adamlara fırlatmayı çok isterdim. Hop Neyse ki yumurtalara bir şey olmadı. Kusura bakma Tutkal. Evet yani niye şirketin adını ayı ananın çiftliği koyduk? Ayı dedenin haline bak. Ya o hiç mi bilmiyorsunuz? Organik sebze meyve satan her yerde bir ana vardır. Aysel ana, Zeliha ana, bizimkisi de ayı ana. Lamlamo. Hadi hadi herkes promosyon ürünlerini dağıtıp organik şirketimizi tanıtmaya başlasın. Marş marş. Zekai, hızlı cevap. Bir tekerlek mi yener, bir robot mu? Nasıl? Hah, teker yendi. Hı <laughs> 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 Evet, aynen öyle yaptım. Affedersiniz, bunun bir küçük bedeni var mı? Evet Yüce Efendim, sizinle konuşuyorum. Hmm. Pelin'in konuştuğu kişiyi tahmin edebiliyorum. Efendim, ürünleri almayacaksanız üzerinizden çıkarır mısınız? İki saattir böyle geziyorsunuz. Tanınmamak için giydim herhalde. Al şu parayı. Heh, şimdi satın aldım. Buna da bu kadar parayı verdik. Yeni sezonmuş. Tüh <laughs> ya. Tabii efendim. Botanikçi İsmet de için içindeyim. Mesai bitimine kadar dünyayı yok edeceğini onayladı. <laughs> Kim kimi yok ediyor? Ha? Ne varmış burada? Hmm. <gülüyor> <gülüyor> Botanikçi İsmet. Bu adreste yazan yere gidip neler olduğunu öğrenebilirim. Affedersiniz. Siz onun parasını... Al sana parası. <laughs> Şimdi beni iyi izle Tutkal Efendi. Satış nasıl yapılır öğreneceksin. Ben var ya ben. Her şeyi satarım. Her şeyi. Buyurun kime bakmıştınız? Efendim iyi günler. Biz organik domates satıyoruz. Ay! Kaç tutkal kaç. iyi bir satışçı hızlı kaçar. Haa! Haa. Haa. Bir daha ha? Bir daha ha? Bu paketteki ayı anaya hiç benzemiyorsunuz. Çok ne beni olunca? Markanız hiç güven vermedi. Dede tak şunu iki dakika. Zık. Dede bak adam almayacak yoksa. Ne no money? <laughs> ha. Şimdi aldı. Bir kasa salatalık tanık ne oluyor? Bu ne biçim salatalık? Hoppala. <laughs> Bunu bana bırakın. Günün açılışını ben yapacağım. Eee <laughs> salatalığı almayacak mısınız? başkasının kötülük yapmasına gıcık oluyorum. Dan, dan, dan. Kornayı kullansana sövü kafa. Kornayı yedim. Afiyet olsun. Hadi hemen beni şu adrese götür. <laughs> Adresi de yedim. Neyse ki aklımda. Bas gaza bas. Tabi onu da yemediysen. Şunu şuraya şunu da şuraya Ha? Bu ne? Hop Manav amca sakın. Ya hiç mi uzaylı yumurtasına yaklaşan astronot görmedin? Ne olacağı çok belli. Dur azıcık daha kafamı sokayım. <gülüyor> <gülüyor> Al bakalım. Yardım edin. Yardım edin. Çık çık çık. <laughs> <Tablasın. gülüyor> <laughs> Karpuzlarıma iyi bakın. İyi oldu. Zaten karpuzları hep kelek çıkıyordu. Bence bu sarmaşıkların iki yüzlüyle bir ilgisi olabilir. Nani nani. Yavaş yavaş yavaş. Geri gitme sesi. <laughs> Şuraya bakın iki yüzlü orada. Tekmelerim kadar aklım da iyi çalışıyormuş. Pa, pa. Hadi hadi çabuk! Evet. Hadi hadi! Atla! Hop. <laughs> Çıktı yeni roketler piyasaya. <laughs> Zamron benden vazgeçti. Neden vazgeçti? Beceriksizsin. Zamron artık bana görev vermiyor. Neden vermiyor? Güçsüzsün. Sen önüne bak, sedy kafa. Zamron'un güvenini tekrar kazanmalıyım. Bu yüzden de. <laughs> Sen direksiyonu mu ısırdın? Evet. <laughs> Afiyet olsun. Neyse, işin lafın uzası. İşin lafın uzası mı? Of, kafamı bıraktın. Uzun lafın kısası. Bu canavarı durdurmalı ve Zamron'a ne kadar güçlü olduğumu göstermeliyim. <laughs> kenara çekip salyalar içinde ağlayınız. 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 Çabuk kurtul şunlardan sövü kapa. Ya atma gücü. Feridun hiçbir şeyden korkmaz. Feridun hiçbir... Sen korkmaz. Ver onu. Aa, korkak kötü adam olmaz. Çekil üstünden. Bağırarak koşarsam daha az korkarım. Acaba nerede bu botanikçi İsmet? İşte arabaları burada. Gitti i̇şte, ayabayayı buydu. Böyle deyince ekibin zekisi falan mı oldun sence? Sen bir elektrikçisin bir ol. Elektrik atan bir elektrikçi. Şaka şaka. Sen de bir şeyler yapıyorsun işte. Yapmıyor. Baba. <laughs> Dumanina. Sebzelerin dünyayı ele geçirdiği gün organik sebze işine girdiğimizde çok iyi oldu ha. Hangi ayının fikriydi bu? Ayı Ay, dedenin. <laughs> ben bu kötü adamlık kariyerim için yıllarımı harcadım. Okuluna gittim. Bir ton para harcadım. Kolay kolay da bu yoldan vazgeçmem efendi. Peştemal. Evet evet peştemal. Şimdi gideceğim o taşı alacağım ve Zamron'a kendimi ispatlayacağım. Sen de bana yardım edeceksin söbü kafa. Yani canım arkadaşım. <laughs> Feridun. Ferida. Fero. Fertik. Oğlum isim kalmadı. Neredesin? Abi fotoğrafımı çeksene. <laughs> İşte canavar. Oh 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 canavara gel. Derya kızısı derya. Bu şey değil mi ya? Sinek yiyen çiçek. Ah adı neydi? Porpik. Ya batı uydurma. Porpik diye bir şey yok. Hah buldum. Venüs çiçeği yani halk arasındaki adıyla. Porpik. Tamam hadi Porpik olsun. Seni mi kıracağım? Porpik. Özellikleri en sarmaşık kolları, güçlü çenesi ve kurumsal İngilizce bilgisi. Estreka! <laughs> Bırak! Sakin ol Nuri. Bu tür durumlarda anneannenin lafını hatırla. Saatler olsun tosunum. Saatler olsun gücü. Eh, eh, Mart kapıdan baktırır. Kazma kürek attırır. Eh, eh. Elimin tadına bakmak için sıra numarası almış bir canavar. Benim de elektriğimi yiyecek. Elektrik yemek ha? <gülüyor> <gülüyor> Umarım o. Tamam dede, seni koruyoruz. <laughs> sıra bende. Süper kahraman dönüşümü. Fushi, Kuu. Fuku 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 Fuku.

İşte başardım. Ben de güçlüyüm. Ee, Hüçmerim. Botanikçi İsmet bu olmalı. İşte Zamron'un taşı da alnında. Hoppa. Hadi bay bay. Günaydın. Köpek dişi mi bu? Kaç çabuk kaç! Ne <laughs> <de> bu kim? <laughs> i̇ki yüzlü ve arkadaşı arkadan kaçtı. Yakalayamadım. Elektrik yedirseydin keşke. <laughs> Eğer iki yüzlü taşı çaldıysa bu canavarı o yapmamış demektir. Eee kim yaptı? Yeni bir kötü mü var? Yoksa Kötüler Birliği mi kuruluyor? i̇şte ekran 5'e bölündü. İsterseniz 6, 7, 8'e de bölebiliriz. Bölmede sıkıntı yok, bölme kolay. Ama oralara kimi koyacağız bölersek? Birine enişte mi koysak? Diğerine annemi komşusu Aysel teyzeyi koysak? Ee, bir tane boş kaldı. Ona da var ol Yaşar oğlunu koyalım. Ay karamba. Meksikalı oldu bu ama. Kukaratça. Yes, yes, cucaracha!